Merhaba dostlarım, Endokrin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün özellikle bizim subklinik hipotiroidi adını verdiğimiz, yani herhangi bir şikayete sebep olmayan gizli hipotiroidi ya da gizli tiroid bezinin az çalışması durumu ile depresyon ilişkisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Depresyon hastalarında mevcut olan şikayetlerin çoğu maalesef tiroid bezi hastalıklarındaki şikayetlerle örtüşmektedir. Halsizlik, yorgunluk, kabızlık, cilt değişiklikleri, el ayakta ödem, bağırsak problemleri ve ruh halinde değişiklik olan, unutkanlık gibi şikayeti olan hastalar bazen depresyon tanısı alabilmekte ve depresyon tedavisine rağmen tedavileri faydalı olamamaktadır. Dolayısıyla depresyon tedavisi yapılmadan önce tiroid hormon değerlerinin kontrol edilmesi, tiroid hormon, TSH hormon değeri özellikle 3'ün üzerinde ise depresyon tiroid hastalıkları ilişkisi yönünden bazı ayrıntılı testlerin yapılması gerekebilmektedir. Çünkü gizli hipotiroidi varlığında maalesef antidepresanlar yeterince hastalara faydalı olamamaktadır. Basit bir tiroid testi olan TSH hormon testi çoğu zaman bu ilişkiyi açığa çıkarmak açısından önemlidir.